Herkese merhaba, ben Selman. Bugün Modlu Minecraft'ın ikinci bölümünde karşınızdayız. İkinci bölüm. <laughs> Evet. Hayır. Ben şu evi yapıyordum arkadaşlar. İşte bu evi ben bitiririm ama meşalem yok. Meşalem olmadığı için hiçbir şey yapamayacağım. Şunları yapmayı deneyeyim bakalım bir. Ee, hadi. Ya bunu yapmam benim bin saat sürer. Video süremez ama. Bunun içinde yaratık doğarsa kötü olur bak. Çok kötü olur. Çok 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 çok. Çok ama çok kötü olur arkadaşlar. Bunun içinde yaratık doğarsa. Doğarsa bizi gebertir. Ne, üç tane mi yaptı? <laughs> Üç tane yaptı. Evet. İyi, güzelmiş. Texture pack'in kapısı. Kapı güzel. Bir tane chest yapmam lazım ama ikili. Şunu şuraya koyalım. Evet, bakalım chest'in görüntüsü nasıl oluyor arkadaşlar. Evet. İki tane yeşil chest'i birleştirirsek kırmızı oluyor. Güzel. Mantıklı. Değil. Tabii ki de mantıklı değil. Biraz kömür bulayım, yine geleceğim. Şimdi şey var mı bende, kazma? Tabii ki de yok. Ben oyun, oyun kafayı yedi. Hı, bir tane kazma yaptım. Kapat. Ve şuraya git. Oo, inek. İnek, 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 inek. Nasıl spam yapıyorsun? Ah, geber. Etimi de aldım. <laughs> Etimi aldım. Geber. Ha. Lan lan. Kaçma, kaçma, kaçma. Gel, gel, gel. Buraya. <laughs> Da, da. Taş kır. Taş kır. Taş kır. Taş kır. Taş kır. Pardon. Pardon, ben gidiyorum. Ben yapmadım. Taş kır. Taş kır. Taş kır. Evet. Taş kır. Evet. Bunun içinde kimse yok mu? Var mı? Yok mu? Çiu. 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 Ne oluyor lan? Ha, çok güzel oldu. Hayır olmadı. Şaka yapıyorum. Ee, tara. Tamam. Şunları alayım. Şunları alayım. Şunu alayım ve on sekiz taş. yirmi yapalım hadi şunu. yirmi taş. Ve yirmi. Hadi. Tamam. Koş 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 koş. Yağdır yağdır yağdır. Yağdır. Yağdır abi. Yağdır. Yağdır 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 yağdır. Yağdır, benim baltam yok mu? Balta yok. Yağdır abi. Yağdır. Şuradan biraz silah alalım. Ne? Evet, silah alalım arkadaşlar. Bunun ismi silah. Odun değil. What? Lan? Bir ağaç kestim, hepsi düştü. Bunu araştırmalıyım. Bir saniye. Çiu. Çiu çiu. Dur. Haha, çok güzel. Bütün odunlar geliyor mübarek. Mübarek odunların hepsi geliyor. Tabi. Tabi tabi. Artık evime gidebilirim. Kimse var mı? Yok mu? Yoksa tamam.
Hmm, bu ne? Evet, fırınlarımız da değişmiş. Fırınlarımız da değişik değişik olmuş. Bu fırın nasıl? Doğru doğru doğru. Bi bi. Bu ne lan? Fırın mı bu? E, şu otuz tane şey koyalım ve buraya biraz tahta koyalım. Ve kömür. Hadi. Uf, evimiz aydınlık oldu sonunda. Allah'a şükür. Şuradan şey yapalım. Çubuk. Sonra ım, aha meşale. Meşale bile değişmiş artık yani. Uhu. Hayır, meşale değişmemiş. Ya değişmiş ama pek fazla değişmemiş. Oo, efekti değişmiş ama güzel yanıyor bak. Yukarıdaki çıkan hava güzel. Şundan da yemek pişireyim o zaman ben. Yemek pişir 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 pişir. Çabuk ol. Yemek pişir. Yemeğe ihtiyacım var. Benim yemek ihtiyacım var. Ben yemek yemek ister. Hadi pişir pişir. Ya şu sandığı çok seviyorum ya. Şu sandık çok güzel. Benim sandığım. Benim sandığım. Evet. Benim sandığım. Neyse siz, siz bir şey koyun. Aa, hücum. Hücum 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 hücum. Lan öl. Poponosuna vuruyorum. <laughs> Koyun bakta kaldı. Bir sürü M ses çıktı için. Dostum nasılsın? İyi misin? Evet. O şu an çok iyi. Ya şu güneş efekti falan çok güzel olmuş abi ya. Şuna bak. Güneş batıyor. Tamam. Ne yapacağız? Ee, sticklerimizi alalım. Kömürlerimizi de alalım. Evet arkadaşlar, aslında yapacağım. Hmm, yatıp uyuyalım o zaman arkadaşlar biz. Ya bu video biraz sıkıcı geçtiyse özür dilerim arkadaşlar. Ee, yani biraz sıkıcı geçmiş olabilir. Ama şeylere baktık. Görüntülerine. Lan yatağın görüntüsü değişmemiş mi ya? Şu yatak değişseydi çok iyi olurdu ya. Bütün tekstür peklerde aynı şu yatak. Sinirimi bozuyor. Yatak da değişseydi keşke ama değişmedi. Yatağımda şöyle kuralım. Evet, yatak değişmemiş. <laughs> Lan çok güzel abi ya. Tekstür peki çok sevdim. Neyse uyuyalım.
Arkadaşlar hmm, o zaman bu video böyle geçti. Yani biraz sıkıcı, özür dilerim. Ee, görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ve bay bay.